Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere krem şokola yapacağım. bir litre sütümü derin bir kabımın içerisine boşaltıyorum. bir su bardağı şekerimi sütümün içerisine ilave ediyorum. iki yemek kaşığı mısır nişastamı içerisine ilave ettim. bir yemek kaşığı pirinç unumu da ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı kakaomu da ilave ettim. Ve şimdi orta derecedeki ateşte tenceremi sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Çok kolay ve çok pratik bir tatlı ve bütün ailenin severek yiyeceği hafif bir tatlı olacak. Topaklanmaması için sürekli karıştırılması gerekiyor. Şokolam kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi bu aşamada bir paket vanilya, vanilyayı da içerisine ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket çikolatamı da içerisine bıraktım ve karıştırmaya devam ediyorum. Çikolatam eriyinceye kadar karıştıracağım ve tamamen eridiğinden emin olduğumda şokolam da hazır olacak. Şokolam hazır. Altını söndürdüm ve şu an sıcaklığı gitmeden kaselerimi boşaltıyorum. Şokolalarımı cam kaselerime koydum ve şimdi oda sıcaklığında biraz soğuduktan sonra üzerlerinin süslemesini yapacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Krem şokolalarımın üzerine de süslemelerini yapıyorum. Çünkü soğudular ve tam kıvamını aldılar şu an. Ve bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.